Merhaba dostlar. Bugün Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in karar duruşması vardı Silivri'de. Oradaydık, gittik, geldik. Yani kısaca tek kelimeyle veya bir cümleyle anlatmak gerekirse davayla ilgili durumu, yani hiç hukuk bilgisine gerek yok. Yani avukat, hakim, savcı bırak olmayı, tek bir hukuk bilgisine dair sahip olmayan birini o duruşmaya oturtsanız, bu duruşmada dinletseniz ne karar verirdiniz deseniz herhalde tartışmasız beraat verirdi. Savcılığın tüm iddiaları defalarca çürütülmüş. Kanıtlarla, somut belgelerle. Dahası var. Savcılık veya mahkeme heyeti ya tüm Türkiye'ye sormuş. Bakın tüm Türkiye'ye sormuş. Yani emniyete, jandarmaya ifade verenler içerisinde Ahmet Özer'le ilgili bir iddia duydunuz mu veya böyle bir iddia verildi mi? Emniyet ve jandarma demiş ki hayır, böyle bir ifade veren olmadı. Emniyete sormuşlar. Bugüne kadar Ahmet Özer'le ilgili örgüt üyeliğiyle ilgili bir işlem oldu mu? Hayır, olmamış. Ahmet Özer'in ya bir insana kitap için gönderdiği yüz elli lira, salça almış, onun için gönderdiği para, kira, evinin kirası, yani evi var, birisi kirada oturuyor, ondan gelen para. O bile, ya bunlar bile soruşturma konusu olmuş. Şöyle bir şey, on üç yıllık e, telefon kayıtları çıkarılmış. on üç yıl. Ha nasıl bir çalışma yapmışlarsa düşünün. Tüm Türkiye'ye ya Ahmet Özer'le ilgili bir şey duyuldu mu diye yazı yazmışlar tüm Türkiye'ye. Yok demiş. Bütün e, emniyet yok demiş. Jandarma yok demiş. on üç yıllık H T S kayıtlarını çıkarmışlar. Ya kim soruşturma geçirdiyse veya bir hukuki bir sorun yaşadıysa onu almışlar, dosyaya koymuşlar. Ahmet Özer şöyle bir ifade kullandı. Tüm salon gü- ya gülüştü tabii haliyle. Trajikomik bir durum yaşıyoruz. Ya iyi o zaman da ben işte adam akademisyen, siyasetçi, belediye başkanlığı var. Ya bütün herkesle görüşür bu adam. O zaman ben ne yapayım diyor. Yani birisi telefon ettiği zaman bana dur kardeşim. Önce ben bir emniyetten senin G B T'ne bakayım. Veya bana önce G B T'ni gönder, sonra seninle telefonla görüşürüm mü desin. Adam seçim çalışması yapıyor. Bir ha, iş hanına giriyor. Orada bir dernek oraya giriyor. Derneğin daha önce bir hukuki herhalde işlemleri olmuş. Bundan <laughs> dolayı onu bunu dosyaya ekliyorlar. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ahmet Özer duruşma esnasında şunu, şunu sordu. Sayın hakim, sayın savcı, sizin de konuştuklarınızdan herhangi birinin hukuki işlemi olabilir. Ya bundan dolayı ben sorumlu olabilir miyim? Bir telefondan bahsediyorlar.
İşte Remzi Kartal, iyi de ben, te- ben telefonla görüştüm diye yargılanıyorum. Ya bir hükümetten birisi onunla yemek yedi. Dahası beni bugün terör örgütü üyesi, üyesi olmakla yargılanırken hükümet şu an heyet heyet İmralı'ya gidiyor. Yani diyorum ya, böyle madde madde tamamen bir komedinin yaşandığı duruşmada terör üyeliğinden mahkumiyet kararı çıktı. Hiç hukuk bilmesini bilmeyen birisini oturtun, dinletin Ahmet Özer'in ifadelerini, savcılığın ve hakimin belgelerini de inceleyin ve varacağınız karar berat. Ama buna rağmen ne çıktı? Suçlama çıktı. Ya işte bu durum nedir biliyor musunuz? İşte Ekrem İmamoğlu da aynı şeyi söylüyor. Bu durum herkesi güvencesiz bırakıyor. Herkesi. Yani bu demektir ki herkes istendiği anda böylesine iddialarla suçlanıp herhangi bir suç isnat edilip yargı, e, hüküm verilebilir, hükmedilebilir, suçlu ilan edilebilir. Bu tüm vatandaşların hukuki güvencesinin olmadığı anlamına geliyor. Ekrem İmamoğlu o zaman demişti, diploma sadece benim diplomam meselesi değil veya yargılama, tutuklama sadece benim tutuklamam, benim yargılanmam meselesi değil. Bu iddialarla beni yargılayanlar veya benim diplomamı iptal edenler yarın bugün sizi her türlü iddiayla suçlayıp her türlü belgenizi elinizden alabilir. İşte bugün Ahmet Özer'de de aynı şeyi görüyoruz. Hiçbir suçu yokken ya bunu savcılık, hakimlik kendi belgeleriyle de ortaya koyduğu halde, bakın savcılık ve hakimliğin kendi araştırma ve kendi belgeleri de Ahmet Özer'e suçsuz dediği halde efendim dediler biz böyle karar, aynen de böyle, biz böyle uygun gördük dediler. Çünkü beraat çıksa belediyeyi vermeleri gerekiyor. Bu hüküm verildi, belediyeyi teslim etmeyecekler. Bu işte Fethi Bey de bu esnada tweet atmış. Atıyor ama kime atıyorsun? Nereye atıyorsun? Hiçbir işe yaramıyor. Sadece öyle yazıyor. Bu dediğimiz gibi ülkedeki düşüncesi, siyasi görüşü, tabiatı ne olursa olsun her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının hukuki güvencesinin olmadığının ispatı oldu bugünkü dava. Yani savcılık, hakimlik belgeleri bile diyor ki Ahmet Özer'in suçu yok. Yok diyor suçu. Bir şey daha söylüyor. Diyor ki ben altmış dört yaşındayım diyor. altmış dört yaşına kadar hiçbir örgüte üye olmadım. Bununla ilgili hiçbir işlemim olmadı da altmış dört yaşında belediye başkanı olunca mı terör örgütüne gidip üye olma ihtiyacı hissettim?
Ya gerçekten işte Balyoz Ergenekon davalarında izledik, İstanbul Barosu davasında izledik, Gezi davasında izledik. Ya birçok davayı izledik. Ya artık gerçekten var ya, benzer şeyleri görmekten bıktık, usandık. İşte Serap Özer de çıkışta adalet diyor. Ya artık yani biz mahkeme salonunda adaleti bulamayacaksak nerede bulacağız diye çok kritik bir soruyu da soruyor. Hepinize saygılar sunuyorum.